Abi ben baya baya gidip uçağın kapısını çaldım, tamam mı?
Kaça sattın sonra kapıyı?
Ee, Ankara'ya gideceğim, uçağı kaçıracağım. Yine daha önce de uçak kaçırdım. Lan dedim.
Terörist misin oğlum sen, uçak kaçırıyorsun?
Neyse ben bindim uçağa. Bir baktım İsmail Dönmez tuvalete doğru gidiyor. Arkadan bağırdım abi.
İsmail Dönmez oğlum.
Neyse ben bunu arkadan bağırdım. Abi dedim nerede oturuyorsun falan. Kanat dedi. Nereye dedim. <laughs> Neyse biz sohbet ederken Erdoğan benim arkadaşım falan dedi. Ben nasıl heyecanlandım bir anda.
Lan adam Erdoğan, Komando Doğan değil o.
Neyse ben dedim ki benim bu adamın gözüne girmem lazım bir şekilde falan böyle.
Deliği tutturabildin mi?
Sonra muhabbet ederken dedik ki yemek yiyelim. İsmail Dönmez menüyü bir açtı. Tavuk döner, kuzu.
Tavuk döner de İsmail Dönmez baba.
On, ondan sonra şişe şarap, kuzu çevirme falan nasıl?
Şişeyi çevir de kuzu çevirmek.
Ondan sonra ya sus! İnşallah o çaldığın kapıyı birisi kapar da senden daha pahalıya satar. Abi benim psikolojim bozuldu ya. Ben hocaya gidip okutacağım kendimi ya.
Kaça okutacaksın?
Vallahi.